Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen ardından video çekmeye başladım. Ah, bu sefer gerçekten. Arkadaşlar ne oluyor, bitiriyor muyuz gerçekten? Bakalım. Aha aha öldük. Havada iki tane vurmaya çalışıyorum da. Oo, uçtum bayağı bu sefer. Ama taşa çarpmasaydım gerçekten uçuyordum uçtum. Aha, oh, ne oluyor ya? Bu delirdi. Aha, bu güçlendi. Ben zombilere hemen şöyle vurayım. Aha, delirdi. Zombiler zaten bana çok işlemez ama kendisi çok işliyor. Oo! Ölmeden önce bir kılıç savurdum onun ağzına. Ölmeden önce bir şarkıcı oldum ya. Kanal resmen şarkıcı oldu. Neredesin? Aha, zombileri öldürmüştüm. Niye öldürdüm? Ben daha onlarla eğlenecektim. Biz. Aha, ölüyor. Ölüyor. 7. Yay! Karanlık lideri yendim. Ya, yandım yazdım ya. Durun sileyim hemen. Yendim. Karanlık lideri yendim. Pıtı pıtı pış pıtı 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 pış. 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 Kılıcı geldi elime. Her neyse arkadaşlar, ben geçen bölüm size warp'ları göstermeyi unuttum. Warp. Arkadaşlar warp burada böyle maden eventi, ham madde, lapis, arsalar, orman ışınlanmak falan, enchant. Bir enchant mı bassak? Yok, gerek yok. Mob arena, arena, earth, VIP bilgi, ultra VIP madde. Şuraya, pardon. Aha, az daha şeyi spawn yapacaktım. O çok mutluyum. Şuraya bir daha yazayım. Aha, warp yazdım. Karanlık lideri yendim. Çok mutluyum ya. O zaman çok mutluyum ya. PVO. Ne? Öldüğümüzde. La. Aa, olmuyor. Her neyse arkadaşlar. Şuradan bir warp'a bakalım. Arkadaşlar balık tutma yeri de var. Ben havuzdan biraz balık tutayım en iyisi. Ya ben direkt bunu kullanayım. Aynen ya. Aha, kullanamam.
Aha geldi. Olta. Biraz balık tutalım. Balık satarım. Ne? Boşuna harcama. Aa, daha güzel bu. Yey, bedava tekne. Niye kasıyor lan? Çek. Gelmedi. Lan tekneme takıldı. Vah. Her neyse arkadaşlar, bir var boss'a daha bir tane daha boss yenmeye çalışacağım. Şuna gireyim. Aha, iskelet lordu. Lütfen gitsin, lütfen lütfen. Gerçekleş. Oh şükür. La gerçekleş. Işınlanma. Warp boss. Hemen seç yoksa boğulacağım. Yok, boğulmayacağım. Do not enter the arena. Warp boss hadi git. Ben buraya gitmek istiyorum. Bu ne? Bir saniye bekleyiniz dedi. Tamam. Boğulacağım ya. Evet, oraya gidemiyorum her neyse. Ama arkadaşlar iyiydi. Size şimdi bir tane örümceği öldürmeye çalışacağız. Daha 2 saniye bekledim. Ha tamam. Örümceği öldürmeye çalışacağız. Örümcek şununla öldürmeye çalışacağım. Al selam. Senin canın ne kadardı? Kanka vurma. Bayağı bir vuruyor sanırım bu. Canı gidiyor mu bunun canı? Ben bunu da yenmeye çalışacağım. Oo, Örümcek Kral bayağı bir iyiymiş be. Sana bakalım. Oh, tek attı. Örümcek Kral daha iyi valla. Arkadaşlar benim yenemediğim şunu göstereyim size. Elit Boss çok fena arkadaşlar. Ama birisi yenmiş olabilir. Ah, beni bekliyormuş. Sa. Adam beni bekliyormuş. Warp Boss. Adam beni bekledi ama bu adil değil. Her neyse ben bununla geçirelim kafasına, ölür. Direkt ben şöyle kaç. Ya bu geldi mi tek atıyor. Aha. Hayır. Ben onca şey harcadım ona. Her neyse. Durun. Arena. Warp Arena'ya gidelim arkadaşlar. Size Warp Arena'yı göstereceğim. Arena'ya gelin. Arena'ya gelin. Golden Apple yemek yok. Çık. Çık.
Aha. Geri Warp Arena hemen. Hemen. Aha, gitmedi. Warp Arena na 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 na. Warp PvP. Tüm warp'lara bir daha bakalım arkadaşlar. Benim bilmediğim arenayı biliyorum. Avcı ne? Burada avcı. Avcı neymiş be? Hiç oynamadım avcıda. Belki güzeldir. Aa, çok güzelmiş bu. Et kasarım ben burada. Pişmiş hem de. Of. La oyun kastı gene. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı. Arkadaşlar bu arada linki koyacağım gerçekten. Şu an kanalımın sesini. Arkadaşlar daha önceki videoma, bir önceki videoma gitmediyseniz aşağıdaki linkten gidebilirsiniz. Koymayı unuttuysam da yorumlarda koyarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.